Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Minecraft'ta silah modunu tanıtacağım. Bence gayet bir güzel mod arkadaşlar. Linkini açıklamaya koyuyorum zaten. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar birkaç gün video gelmeyecek. Şimdi size söylemem gereken en önemli bu modla ilgili şey arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Bunu yapmadan mod olmuyor. Ayarlara geliyorsunuz bir tane dünyanız varsa. Burada oyun seçeneğinden denemelerden tatil oluşturucu özelliğinden hileleri etkinleşene kadar açıyorsunuz. Sonra silahlarınız zaten size geliyor arkadaşlar. Burada silahlar var. Neredeydi silahlar arkadaşlar? Aynen buradaydı. Arkadaşlar biraz böyle modlarla idare edin. Birkaç gün video gelmeyecek arkadaşlar. Onu da bir de söyleyeyim. Bir de arkadaşlar benim sürümümde sıkıntı oldu. Benim sürümümde sıkıntı oluştuğu için silahlar bu şekilde gösteriyor. Ama elinize alınca düzeliyor. Sizin sürümünüzden dolayı böyle yapmayacağına eminim arkadaşlar. Yani sizde böyle gözükmeyeceğine. O yüzden ben silahları çok tanıtmayacağım. Bu arada silahları basılı tutunca ateş ediyor. Bir de yumurtalar kısmında arkadaşlar en alta indiniz mi askeri araçlar var. Bu askeri araç modu aslında. Gördüğünüz gibi 5 tane aracımız var. Bu araç arkadaşlar 6 kişi binebiliyor diye biliyorum. Gördüğünüz gibi aracın içine bindim. Bu arada hareket etmiyorken böyle hareket etmeye başlayınca camlar açılıyor bu arada. Onu söyleyeyim. Bence gayet iyi bir araba arkadaşlar. Neyse diğerlerine geçelim. Linki açıklamaya koyuyorum. Sizde silahlar umarım böyle çıkmaz sürümünüzden dolayı. Bu da sağlık aracı herhalde. Bunun da böyle bir şeyi var arkadaşlar gördüğünüz gibi. İçten de böyle. Canları çok fazla bu arada. Yani silahlı ateş ede ede zor öldürürsünüz. Sonra böyle bir şey var. Tır. Gördüğünüz gibi bu da bir tır. Binelim içine. Bunda içi böyle kırmızı direksiyonu var. Oturma yerleri de kırmızı. Şöyle gidelim bir yerlere. Daha iyi modlar gelecek arkadaşlar. 200 aboneye de az kaldı. Bu arada Minecraft Partilerin kullandığı modu bilgisayarda olanları 500 abonede, telefonda olanı da 300 abonede vereceğim arkadaşlar. Onu buradan belirteyim. 300 abone olduğumuzda Minecraft Partilerin kullandığı işte kar canavarı modu, yeti modu, o tür şeyler gelecek. 300 abonede. 200 abone özel videoyu da sonra söyleyeceğim. Daha söylemeyeceğim. Bu da bot. Bence normal gemiden bayağı iyi. Çünkü normal geminin kontrolü zor arkadaşlar. Buna bir de birden fazla kişi biniyor koltuğu ne kadarsa. Bir de diğer şahıstan bakalım arkadaşlar. Diğer bakıştan da böyle gözüküyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Böyle tepeden gözüküyor. Kaç? Herhalde buna 7 kişi binebiliyoruz arkadaşlar. Yarın atabilirsem şey modunu açacağım. Gerçekçi en iyi 3 mod açacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da böyle bir mod. Bence teknesi baya güzel. Normal tekneden çünkü kolay yürür gibi kontrol ediyorsunuz. Diğer teknede baya bir zordu. Bir de diğer tekneye göre baya bir hızlı arkadaşlar. Neyse şu adada duralım. Bir de karaya koyalım bakalım ne olacak. Oturalım. Çok yavaş hareket ediyor arkadaşlar. Gemiden de yavaş. Şunu da koyalım. Bakalım bu nasıl olacak. İlk böyle bakışından bakalım. Sonra diğer bakışından bakarız. Bence bu da gayet iyi. Gördüğünüz gibi. Sesleri de baya gerçekçi bu arada. Silahlar sizde herhalde böyle çıkmaz. Benim sürümümden dolayı böyle çıktı arkadaşlar. Yeni bir silah modu da açacağım bu arada ama o baya kaliteli olacak. Bu arada bunun üstüne de biri oturabiliyor. Oradan ateş ediliyor. Ya üstüne biri oturmuyor arkadaşlar. Bu kötü canlılara otomatik ateş ediliyor. Ediyor. İçten de böyle gözüküyor gördüğünüz gibi. İçten baya güzel gözüküyor bence. Neyse gidelim. Suya düşürdük. Yani bu askeri mod. Silah da var. Askeri araçlar da var. Şimdi bir de şu arabayı içten gözükümüne bakalım arkadaşlar. Şöyle binelim. Yanlışlıkla iki tane koydum. Şuraya gideceğim. Şöyle hızlıca geldik. Evet, şuraya bir tane koyacağım. Hemen diğer bakışa geç. Bu da içten böyle kırmızı camı var. Şurada telsiz gibi bir şey var. Böyle bir direksiyon da var arkadaşlar. Arkaya baktık mı 4 koltuğu var. Bu araca herhalde 4 kişi biniliyor. Siyah camı da var. Yanda ama beyaz camlar var. Bence bayağı iyi. Hem hızlı da gidiyoruz herhalde. Bunları bu arada vurarak öldürüyorsunuz. Şuradan hızlıca bir nedir kılıncı alalım. Bunları vurarak öldürüyoruz. Vurma yerinizi tam bulmanız lazım arkadaşlar. Farklı bir şey vuruyoruz herhalde. Vurma yerini buldunuz mu arkadaşlar? Bunlar öyle ölüyor. Ben şu gemiyi bayağı beğendim. Siz de en çok beğendiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Survival videoları da devam edecek arkadaşlar. Survival'ı beğendiniz. Şurada köy de varmış. Benim de işte arkadaşlar Survival'da aramak istediğim köy buydu herhalde. Bakayım.
Yok, bunun bir değişiği arkadaşlar. Sahil köyünü arıyorum ben. Bunun bir tık değişiğini arıyorum arkadaşlar ben. Şöyle de bir sandık gibi bir şey gördüm. Ona da bir bakalım. Bu arada şu uçtaki şey de değişiyor. Böyle oynuyorsanız Minecraft'ı. Ama diğer türlü oynuyorsanız zaten hep aynı. 4 tane zümrüt varmış. Bayağı iyi. Neyse, köye araba soksak ne olur arkadaşlar? Golemle çarpsak. Herhalde içinden geçiyoruz golemin arkadaşlar. Şöyle bir çarpmayı deneyelim. Yok, hiçbir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Golemden fazla canı var herhalde arkadaşlar. Daha iyi modlar da gelecek. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız sevinirim. 300 abonede Minecraft bölgelerini kullandığım mod gelecek. 200 abonede büyük ihtimal ev eşyası modunu atarım arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bildirimleri açarsanız tekrardan çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.